Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk abla.
Şimdi Vesile'yi davet edeceğim stüdyoya. Dün Adem'le beraber geldiler. Önce Vesile stüdyomuzda buyursunlar. Hoş geldin Vesile.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim.
Kaç yaşındasın?
20.
20 yaşındasın. Kaç çocuğun var?
Bir tane.
Kaç yaşında?
2 yaşında.
2 yaşında. Kaç yıldır Mustafa ile berabersiniz?
4, 3-4 yıl oldu.
3-4 yıldır da berabersiniz. Aslında yaşlar ne kadar küçük ve yaşananlar aslında o yaşlardan daha büyük.
Evet.
Çok daha ağır yükler ve sorumluluklar taşıyorsunuz. Bir kere çok genç yaşta evlenmek, genç yaşta anne olmak, kendini tanıyamadan bir çocuk dünyaya getirmek ve beraberinde ayrılıklar, sonra başka biriyle bir yol arkadaşlığı falan, bunlar hem çok hızlı bir hayat, hem çok yıpratıcı, hem de sanki hayatın kontrolü sende değil gibi.
Evet. Evet.
Sence hayatının kontrolü sende mi?
Susarsın öyle işte.
Değil, değil mi?
Değil.
Hayatının kontrolü sende olsaydı Vesile'nin hayatı nasıl olurdu?
Yani kontrol bende ama bazen düşünmeden hareket ettiğimiz için böyle sonuçlar olabilir.
Annem ve baban. Annem ve baban. Onlar niye gelmedi? Gelseydi konuşsaydı aynı şekil. Kızımı ben başlık parasına sattım. Bak bunu dese yeterli olurdu ya.
Annem babam de niye başlık parasıyla satsınlar?
Ya konuşma anla, oh ah olan gelir oturur konuşur.
Allah'ım ya, boş konuşma, boş konuşma.
Bak burada konuşur. Orada bak geldin oturdun tamam yapıyorsun. Doğruları söyle.
Siz çok namuslusunuz.
Milyonlar görüyor sizi.
Siz çok namuslusunuz.
Milyonlar görüyor. Bak bu çerçeveye görüyor böyle yuvarlakça. İkiniz o da gelecek yanına, buraya oturabilecek mi bilmiyorum artık.
Şimdi bazı kavramları söylerken, namus gibi kavramları söylerken o kelimenin de tam kelime anlamını bilmek gerekiyor. O yüzden ağzımızdan çıkarken lütfen dikkatli olsun. Çünkü davranışlarımızla sözlerimiz böyle örtüşmeli, birbirini örtmeli, ona göre konuşmalıyız. Dava burada aslında küçük yaşta sizin evlilik yapmanız, çocuk sahibi olmanız. Sonra sen eşinden, eşin cezaevine girdiği süre içerisinde gidiyorsun, başka biriyle tanışıyorsun.
Evet.
Onun yanına kaçıyorsun ve onunla yeni bir hayat yolculuğuna başlıyorsun.
Evet. Evet.
Aslında yanlışlar silsilesi.
Bu konuda onunla evliyken başka birisi evlenmem haklı.
Hı hı.
Haksız diyemem. O da kendince haklı. Ama biz evliliğimizin bir yılı sadece iyiydik. Ondan öncesi gün kendisi darp
Telefonda da 2 yıl demiştin. Dart mı?
var kendisine, şiddet, nasıl söyleyeyim, taciz içerir kelimeler aileme, bana
Şiddet var. Hı hı.
Bravo.
Hakaret.
olsun.
Bravo.
Ondan sonracıma
Aslında bu olay ne biliyor musun? Senin başka birine gitmen senin kendi hayatına, yaşamına daha da zarar veriyor. Öncelikle seni korumak ya.
benim ablacığım, benim tek suçum başka birisiyle onun nikahıyla evlenmek.
Hı hı.
Bunda haklısınız ama gerisinde
Bu acele niye Vesile? Yani şimdi burada Mustafa ile mutsuzsun.
bana
Şiddet uyguluyor muydu?
evet kendisinde
Kanıtla.
Evlilik...
darp Yozgat Yerköy Karakolu Emniyet Müdürlüğü kendileri bana sen ne kadar iyisin, sen neden bunu seçtin, niye evlendin, başka birisini bulamadın mı da Mustafa
Kanıtla. Kanıtla. Bağlansınlar, sıkıntı yok. Bağlananlar bağlanmıyorlar ki zaten. Bağlanmış olsalar zaten.
Hı hı.
İldemir'le evlendin dedi. Kendileri beni 2-3 kere annemin babamın yanına göndermişlikleri var. Darp
Kim?
O da senin defalarca evi terk ettiğini iddia ediyor.
ettiği halde,
Canı sıkılıyordu annesinin yanına, ailesinin yanında sıkılıyordu, benim yanıma
Yozgat Yerköy İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne
darp
geliyordu dedi.
bağlanabilirsiniz.
He?
ettiği için ben kaç defa sakin, önce sen beni dinle, sen beni dinleyerekten
Kendin emniyet vasıtasıyla gitmiyor muydun ailenin yanına ya? Ya bak buraya geldin, doğruları konuş bari.
Dinle Mustafa, dinle bak, karşılıklı konuşmanız için size izin veriyorum.
konuş. Bir dakika dinle, dinle.
Ben bile araya girmeyeceğim. Buyurun konuşun.
Kendisi beni darp ettiği için devamlı eve başka birilerini getiriyordu.
Kanıtla, kanıtla.
Alkol masası kuruyordu.
Kanıtla, annemle ben karşı karşıya oturuyorum. İmkanı var mı ya?
Biz annenle ilk evlendiğimiz sıralarda biz annenle karşı karşıya oturmuyorduk.
Babalık beni döve döve öldürür ya. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Bak.
Biz ayrıydık.
Tabii.
Kayseri'de de oturduk seninle. Aydın Kuşadası'nda da oturduk seninle.
Kayseri'de de ben eve başkalarını getiriyordum.
Bir
Ya bak bana her şeyi yapmış olsaydım otogarda yapardım.
kince beni sen neyi yapmaya çalışıyorsun?
Anladın mı? Ha ben burada sadece sizin soyunuz ortaya dökülsün diye geldim.
Çünkü ben anlayışla sen çocuğumu görmek istiyorum dedim.
Anladın mı?
Ben de sana tuttum. Çocuğunu gör, geri benim çocuğumu getir dedim. Ne yaptın? Kaçırdın.
Emniyet dün beni aradı bak.
Şimdi annesi aradı beni buradan önceki dün.
Hı hı.
Hı hı.
Şimdi öncelikle Vesile şu tek tek gidelim.
Ben senin çocuğuna...
Şimdi seninle konuştuk ama hep bölük pörçük. Ben tek tek sormak istiyorum. Eşin cezaevine giriyor. Cezaevindeyken sen Adem denilen kişiye kaçıyorsun.
Evet.
Onunla düğün yapıyorsunuz ve onunla yaşamaya başlıyorsun.
Evet. Evet.
Eşin cezaevindeyken bunu öğreniyor. Sonra diyor ki Vesile ben çocuğu görmek istiyorum. Senin iddian bu.
Evet. Evet.
Sen de diyorsun ki gel çocuğu gör.
Evet.
Hatta diyor ben diyor senin bulunduğun yere gelirsem diyor benim can güvenliğim yok.
Evet.
Sen de diyorsun ki hiç korkma, senin başına hiçbir şey gelmez.
Ya bana kimse bir şey
Evet.
Polis marifetiyle sana çocuğu teslim ederim diyorsun.
yapamaz abla.
Evet.
Güvenliği sağlıyorsun. Çocuğu babaya teslim ediyorsun.
Evet. Ettik. Evet.
Ama o onu şöyle anlatıyor. Diyor ki Vesile beni aradı. Ve dedi ki ya Mustafa gel çocuğu al. Almazsan ben çocuğu yurda vereceğim. Ben çocuğa bakamıyorum.
Gittiğin emniyetin adını söylesene.
Kendisi
Gittiğin emniyetin adı neydi? Gittin hani benim can güvenliği için emniyete gitmiştin ya. Adı neydi o emniyetin? Söyle.
Korkuteli Emniyeti.
Korkuteli Emniyeti.
Evet.
Abla ya 21 cumartesi sabahı o vardiyeden aradılar beni.
Bir dakika.
Ya da 28 cumartesi sabahı.
Sen ondan önceki sakin bak.
Emniyet bağlansın söylesin.
Sen ondan önceki gün beni arayaraktan görüntülü.
Demedi mi lan bana? Bak bana demedi mi? Bana söylemedi mi?
Sen ben çocuğumu görmek istiyorum.
Çocuğunu almazsan yurda verilecek dedi.
Bağırmadan, bağırmadan.
Telefonumu bozdurdum.
Bak sakince konuşabilirsin.
Aynı akşam bindim.
Ben sana bağır.
Pazar sabahı ben oradaydım.
Ya sakince konuş benimle.
Anladın mı? Ben sakinim gayet.
Ben sana cevap vermeyeceğim.
Pazar sabahı oradaydım.
Sen konuştukça ben sana cevap vermeyeceğim Mustafa. Sus. Tamam mı?
Vesile şu ben bak bütün
Dinle.
Kitap yazıyorsunuz.
Dinlemeyi öğren.
olaylar var ya böyle aranızda.
Geliyorum bir de rol yapıyorum.
Bütün bak çocuğu vermek istiyorsun, eşin şey yapıyor, çocuğun can güvenliğini, kafan o kadar çok yoğun ki ama bu arada düğünü de ihmal etmiyorsunuz ya.
Evet abla.
O bir de düğün yani bak programa işte eleştirenler şunu diyor ya Esra Erol çıkartıyor. Ya zaten şu TikTok denilen sosyal medyanın içerisinde yok yok ya zaten hepsi orada
Olanı.
Ya ben zaten
alenileşiyor.
TikTok'tan
gizlim saklım olsa
Burada bak
bulmuş zaten.
kendim TikTok'a paylaşmam.
Vesile ha,
Veya saklardım. Hani diyebilirdim, yalan konuşabilirdim.
sen bu düğünü
Ben düğün yapmadım, evlenmedim diyebilirdim ama saklamıyorum.
Ya
Söylüyorum.
ya alenileştiriyorsun bunu bak bu normalde kanuna göre senin aleyhine olan bir durum.
Raziye'ye bak. Bacıma Esra abla. Esra abla bakar mısınız? Bacım bak kız kardeşim. Kız kardeşim Raziye'ye atılan Adem Şeni
Siz bundan
Evet, ben burada haklıyım demiyorum zaten.
tarafından.
Haksızım.
evlilik için bak aile kurmak için Vesile senin gibi genç insanlar var ben merak ediyorum.
La havle ve la kuvvete şeytan eline yüzüne nalet ya.
Aile kurmak için düğün yapmak şart mı?
Hayır.
Ne şart?
Boşanıp.
Bir dakika.
Önemli olan zaten kendi mutluluğun, huzurun, yani düğün şart değil.
Ne?
İlla ki olması lazım değil.
Mutluluğu sen benim yanımda başka yerde bulamazdın.
Düğün şart değil. Nikah. Nikah.
Kaybettin o şansı da.
Nikah mecbur olan bir şey zaten.
Ama sen yapmıyorsun.
Heh, ama sizde yok diyor.
Düğün sizde mecbur ya ben onu anlamıyorum.
Ben onunla düğün yapmadı kendisi bana.
Vesile.
Resmiyete geçtin, resmiyete geçtin.
Sen bana düğün yapmadın.
Dini olarak benimle nikahlısın.
Sen bana düğün yapmadın.
Gidiyorsun bir de orada nikahlıyorsun. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya?
Sen bir dur. Sen sus. Sen bana düğün yapmadın. Sen bana başlık parası vermedin.
Nikah yapmış size Vesile Hanım.
Yalan konuşma.
Ailen izin verdi mi? 10.000 TL başlık vermedi
Tek tek lütfen. Evet,
Sen bana başlık
mi ailene?
karşılıklı tek tek.
parası vermedin.
Ailene 10.000 TL başlık vermedin mi ya?
Düğün yapmadın. Peki beni mutlu ettin mi? Sana soruyorum.
Annem baban gelsin.
Beni mutlu ettin mi?
Etmedin mi?
Etmedin.
Etmedin mi? Benim sosyal medya hesaplarıma girsinler.
Etmedin. Etmedin sen.
Şelalelerinden tut, tatillerinden tut.
Kendin mi
Neler neler abla baksana ya. Yüzünde hiç hasret kalmış mı ya?
Sevgili seyirciler bakın.
Bana bir de gelmiş kelime oyunu yapıyor.
Evlilikteki mutluluğun ispatı, girin sosyal medyama bakın.
Evet.
Tamam.
Gezdik mi,
Evet,
Sosyal
tozduk mu,
evet, evet.
medyasına kendisi diyor ki,
yaşadık mı, koyduk mu?
Erciyes Kayak Merkezi, ondan sonra Kayseri Yahyarı, bilmem Kabuzbaşı şelaleleri sayayım mı ben daha ya?
sen kendin diyorsun ya, hani ben alkol kullanmıyorum, ben madde kullanmıyorum. Sosyal medyasına girin ablacığım.
Ömründe gördün mü sen öyle yerleri ya?
Efendim?
Sosyal medya diyor ya, girin, alkol kullanmıyor kendisi, madde kullanmıyor.
Adını bile söyleyemiyor.
Orada hepsi zaten var.
Vesilecim bak bunların hepsi,
Abla bir saniye, abla bir saniye, hiçbir şey yapmayacağım. Şunu sana takdim edeyim.
Benden önceki zaten
ben gördüm sağlık
Tamam.
kullanmadım.
raporu.
Abla bir saniye, tamam herkes görsün ya.
Hayır ben biliyorum.
Tamam herkes görsün. Bak burada, bak burada, burada, bak.
Ekip arkadaşlarım ilettiler. Bir sağlık raporu almış.
Bağımlılık derecesi diyor.
Tamam.
Bağımsız diyor ya. Bak bunu Yozgat'ta 8 tane doktor.
Tamam, sen cezaevine girdikten sonra son 2 aydır.
8 doktordan geçiyorum. Bak bu kağıdı bana veriyorsa sen ne ayaksın ya? Ne ayaksın? Bana onu söyle.
Sen ne ayaksın 2 ay? Senin amacın ne?
Seninle aynı yoldan gitmeyeceğim.
Senin amacın, senin amacın ne?
Seninle aynı yoldan gitmeyeceğim. Milyonlar biliyor.
Senin amacın ne? Benimle boşanmak değil mi?
Milyonlar biliyor. Seninle aynı yoldan gitmeyeceğim. Seninle aynı yoldan gitmeyeceğim.
Tamam.
Seninle aynı yoldan gitmeyeceğim.
Senin amacın benden boşanmak değil mi?
Seninle aynı, evet.
Ya tamam, benden boşan benden.
Vekaletimi alacağım. Tamam. Tamam. Daha huylarım var.
İstemiyorum seni.
Huylarım var.
Boşan, bırak beni.
Ailenin başlık parası aldıkları var.
Bırak. Tek ben.
Ortaya dökülmesi lazım.
Neyi başlık parası?
Başlık parasını mı geri istiyorsun?
Yok istemiyorum abla.
İlerleyen zamanlarda yapılıyor yani.
Sen ablacığım ben kendime nasıl
Anladın mı? Devam ediyorlar bunlar.
Mustafa
Bunlar şimdi
inandırdım?
bak.
Bir dakika ben konuşamıyorum.
devam ediyor bak.
Kendimi ifade edemiyorum.
Tabii.
Kendileri biz küçüktüm ben 16 yaşındaydım.
Siz kaçmışsınız bir de.
Evet.
Sizi birbirinize vermezler. Allah muhafaza. Yani sen Mustafa'sız, Mustafa vesilesiz kalır diye yangından mal kaçırır gibi kaçıyorsunuz.
Ya abla neler yaptım ya.
Kaçtığına
Emniyetin önünde benzin
Beni
pişman mısın?
döktüm.
bununla tanıştıran kişi kim?
Bak benzin döktüm. Kendimi yakıyordum götürmesinler diye sırf yurda.
Beni bununla evlendiren kişi kim biliyor musunuz?
Ama değmezmiş ya.
Kim?
Değmezmiş ki.
Ben Mustafa İldemir'i tanımıyordum. Çocuktum. Hiç kimseyle konuşmuşluğum veya hiçbir şeyim. İlk telefonumu aldığım sıralarda. Doğum günümde hediye.
Senin abinle onun ablası evliydi zaten.
Kapı komşusu değil miydik?
Evliydi.
Lan evinize bekarken gelince ağzınızın suyu akıyordu buradan beni
Benim abim o zaman askerdeydi.
Bir
görünce iki bacı.
Bir dakika, bir dakika.
dakika. Evet. Sizi kim tanıştırdı?
Benim abim askerdi. Benim abim. Nazife Omurca, yengem şahittir.
Şahit.
Dayım kendisi şahittir.
Daha önce de bunu abla.
Ben bununla hayatta konuşmuşluğum veya hiçbir şekilde hiçbir şeyin muhabbetliğim bile yoktur.
Tamam. Tamam bir saniye. Bir saniye. Bak bana bak bana.
Çünkü kendisini görmüşlüğüm bile yoktur.
Bana bak bana.
Belki çocukken görmüşsem görmüş.
E sonra gördün.
Sonra gördüm.
Biz hep bunu dinleyecek. Biz konuşmayacağız.
Abim bana Yozgat Yerköy'e çocuğu bırakmaya gittiğinde Mustafa İldemir'i ara. Yengen geri döner. Mustafa İldemir'i kendine yap.
Kim dedi onu?
Kim dedi?
Abim.
Senin abin.
Evet. Beni Mustafa İldemir'le konuşturan benim abim.
Aha. Bak tamam
Numaramı veren
Mustafa'yı
tamam.
benim abim.
kendine mi bağla dedi.
Evet konuş.
Bak bak.
Vay be.
Bravo. Bu sefer alkışlarım seni.
Evlenirsin.
Aile infoyunu dök.
Onun abisi.
Dök aileni.
Bir dakika ben haklıya
Dur
Ailene dök.
haklı
anlatsın.
Ailene dök.
konuşuyorum, haksıza haksız konuşuyorum. Sen
Ailene dök ortaya.
Evet.
susarsan ben açıklayacağım.
Evet.
Aileni ortaya dök.
Bu konular geçerken de benim annem telefonu sesini dışına verdim. Abimin dediklerini kendisi de duydu.
Evet.
Konuş diyerekten beni kendileri konuşturdu bu şahısla.
Abin tanıştırdı.
Abim tanıştırdı.
Abin onunla ilişki mi yaşa dedi.
Abisi göz yummuş yani
Birlikte ol, konuş.
Evet.
benimle yaşayacağı ilişkiye.
Sen gidersen yenge sen geri dönecek dedi.
Evet.
Aynı şekilde yalan konuşma. Sen de bana kendin söylemiştin, hatırlıyor musun?
Enteresan.
Neyi?
Raziye de bana aynı şeyi söylemişti.
Lan Ankara'dan gelip kendin kaçırdın beni ya. Ankara'dan yanıma geldi abla. İnanır mısınız?
Peki bu bir rol mü Mustafa?
Vallahi bak Ankara'dan.
Orada bir şey yok.
Ya bir anlatacağım, bir durmuyorsun.
Şunu merak ediyorum. Abin sana yani onunla gönül oyunu mu oyna dedi.
Evet. Ben de ona dedim ki ne? Ben kimsenin gönlüyle oynayamam.
Benim kaybedecek bir şeyim kalmadı ki.
Ben kimsenin bir şeyle oynayamam dedikten sonra annem bana konuş diye ısrar etmiştir kendisi.
Senin her şeyi sen kaybet.
Babamın bundan hiçbir şekilde haberi yoktur.
Yalan.
Daha yeni haberi oluyordur.
Yalan. Bana dedi ki gelinimi kaçıran düşmanım, kızımı alan
Kiralık aşk gibi bir şey bu yani, değil mi?
Babamın bundan haberi yoktur.
damadım.
Daha yeni babamın haberi oldu.
Evet.
Burada.
Evet.
Peki onlar bu oyunu oyna dediler.
Oyna dediler ve biz bu oyunu oynarken daha ileri ben oynamak istemediğimde benim annem konuşturdu kendisini.
Sen oynuyorsun. Sen tek başına oynuyorsun. Evet.
Ben hastanelik olmamıştım.
Rolcü diyorum ya abla işte oyun oynuyor.
Ben hastanelik olmadım.
Bayılmadım, hiçbir şekilde olmadığım takdirde Vesile seninle konuşuyor ve bir saat sonra hastalanıyor, ambulans koyuyor. Seninle konuştuktan sonra ne konuştu Mustafa diyerekten oyun oynadılar.
Sen yengeni geri döndürmek için kiralık aşktın yani aile tarafından.
Ben 16 yaşında bir çocukken, 16 yaşında bir çocukken anne baba ne derse siz yapmıyor musunuz?
Evet.
Hiç alakası yok.
Yapıyorsunuz değil mi?
Hiç alakası.
Ben annemin dediklerini dinledim.
İşte annenin dediklerini dinledin.
Abimin dediklerini yaptım ve bununla.
Yine bak.
Bu beni
Evlen.
Yakarlar seni de süt
çağırdı.
Peki
serpen olmaz demiştim.
Bu beni yanına
sonra
Suyu da
çağırdı.
Vesile şunu anladım.
bulamayacaksın kendine.
Şimdi ben daha böyle hani toparlayarak gideceğim.
Sonra bizim... Ben normalde...
Sen aslında ailen tarafından örgütlenmiş, sahte bir ilişki yaratarak Mustafa'yı kendine bağlayacaksın.
Aynen. Aynen.
Evet.
Mustafa sana bağlandıkça onun kız kardeşi yengen abine dönecek.
Bağlandım ben.
Evet.
Şimdi bu kiralık aşk, aslında kiralık aşktan sonra sen nasıl Mustafa ile kaçtın?
Sonrasında biz bununla
Ailen Mustafa'yı istedi mi?
konuşturuyorlar ama istemiyorlar.
İşte bunu çağırıyorlar abi. Ama oraya ben bir bölebilir miyim?
Konuşturuyorlar, dalga geç.
Bak bir söz hakkı da ben alayım ya.
Nasıl söyleyeyim, dalga geçme gibi oyun yapacağız.
Benim hakkım değil mi yani konuşmak?
Yengem
Peki
Ve la havle ve
diyecek ki
oyunları
la kuvvete,
eski.
tutmadı.
şeytan eline yüzüne lanet ya.
Oyun ellerinde patladı.
Ha, yengem diyecek ki.
Sen Mustafa ile kaçtın mı?
Evet.
Kaçtın. Senin ailen damat olarak Mustafa'yı istedi mi?
Evet, yengem istemediler, kendileri sonradan beni almaya. Babamın haberi olmadığından ötürü hiçbir şeyden.
Babasını da ne kadar tatlı söylüyor.
Senin başını yakan annem ve abin mi?
Babamın haberi olmadığından dolayı.
Evet, babamın haberi.
Söz hakları, cevap hakları vardır.
Babamın ve haberi olmadığından ötürü direkt beni zaten şikayet ediyorlar.
Peki çocuk yaparken, beraber bir evlilik yaparken onların hepsinde yani aslında gerçekte Mustafa'ya duyguları olmayan sahte bir insan olarak mı davrandın?
4,5 sene rol müydü diyor yani.
Rol mü yaptın?
Ben Mustafa'yı hiçbir zaman sevmedim ki. Devamlı kendisinin yanından gitmişimdir.
<laughs> Ya beni güldürüyor vallahi ya.
Kendisi de söylemiştir.
Yani
Ben bir ay duruyorum.
Şaka gibi ya.
evet.
Milyonlar hep sana gülüyor şu an.
Bir ay sonra tekrar karakola gidiyorum. Tekrar annemgile gidiyorum.
Rol yaptın yani.
Anneniz
Rolcü.
Rol yaptım mı geçti.
boşanmanıza ne dedi?
Sonradan biz bir şey demiyorum.
Rolcü.
Sonradan biz birbirimizi
Kurban olduğum
Vesile
sevdik.
Rabbim dilini nasıl
Yürü.
ailenizin yanına
Sevmedik değil.
düğümlüyor senin.
gittiğinde ne dedi annen?
Ailemiz bunu yaptı yapmadı değil. Ama biz birbirimizi sonradan sevdik.
Sen sonradan sevdin.
Evet, sonradan biz birbirimizi sevdik.
Peki ama ailen onu hiç istemediler.
İstemedi.